Herkese merhaba. Şimdi size bir teklifim var. Sadece beş dakikada üç tamamen farklı dünyaya gitmeye ne dersiniz? Kulağa çılgınca geliyor, değil mi? Ama hazır olun, çünkü tarihin tozlu sayfalarından tutkunun ateşli ritimlerine, oradan da doğanın buz gibi dinginliğine uzanan inanılmaz bir yolculuğa çıkıyoruz. Kemerlerinizi sıkı bağlayın, macera başlıyor. Evet, evet, yanlış duymadınız. beş dakika üç ülke. İmkansız gibi, değil mi? Ama işte işin güzelliği de burada. Amacımız size her şeyi en ince ayrıntısına kadar anlatmak değil. Daha çok bu inanılmaz yerlerin kapısını şöyle bir aralamak, o havayı size bir anlığına solutmak, belki de içinizdeki o keşfetme arzusunu birazcık tetiklemek. Hadi o zaman ilk durağımız için zamanda geriye gidiyoruz. Çünkü aslında her yolculuk kendi küçük dünyamızdan dışarıya attığımız bir adım demek. Düşünsenize, hiç bilmediğiniz bir sokakta kaybolmak, daha önce adını bile duymadığınız bir yemeği tatmak ya da sözlerini hiç anlamadığınız bir şarkının ritmine kendinizi kaptırmak. İşte bu anlar bize dünyamızın ne kadar renkli, ne kadar çeşitli olduğunu hatırlatıyor. Biz de tam olarak bu anları size getirmeye çalışacağız. Ve işte ilk durağımız, antik çağların gizeminin hala capcanlı olduğu, tarihin adeta sokaklarda yürüdüğü bir yer, Mısır.
Bu söz Mısır'ı o kadar güzel anlatıyor ki, gerçekten de orası tarihin sadece kitaplarda ya da müzelerde kalmadığı bir yer. Resmen soluduğunuz havanın bir parçası. Attığınız her adımda binlerce yıllık bir medeniyetin fısıltılarını duyabiliyorsunuz. Mesela devasa bir tapınağın gölgesinde durup bir firavunun ne kadar güçlü olduğunu hayal edin. Ya da eski bir papyrus parçasında yazılanlara bakıp binlerce yıl önce yaşamış sıradan bir insanın hayatını düşünün. İşte Mısır böyle bir yer.
Şimdi Mısır deyince aklımıza ilk ne geliyor? Tabii ki o heybetli Gize piramitleri. Ama Mısır bundan çok daha fazlası. Burası dünyanın en eski, en köklü medeniyetlerinden birinin doğduğu yer. Yani firavunların gizemli mezarları, tanrılar için yapılmış o akıl almaz tapınaklar. Her köşe başında bir sır sizi bekliyor. Ve tabii bütün bu medeniyeti var eden bir şey var ki o da hayatın ta kendisi, Nil Nehri. O nehir olmasaydı o koskoca çöl imparatorluğu da olmazdı.
Hadi bakalım, tarihin o derin ve gizemli atmosferinden şimdi sıyrılıyoruz ve kendimizi bambaşka bir enerjiye, hayatın ve tutkunun o canlı ritmine bırakıyoruz. Rotamız İspanya.
İşte bu cümle İspanya'nın ruhunu özetliyor aslında. Orada hayat gerçekten de dolu dolu yaşanıyor. Bir yanda öğlen uykusunun o tatlı huzuru, diğer yanda geceye kadar süren o cıvıl cıvıl tapas sohbetleri. Müzik asla sadece arkada çalan bir şey değil, yemeğin, sohbetin, dansın tam ortasında. O enerjiyi her sokakta, her meydanda iliklerinize kadar hissediyorsunuz.
İspanya'nın kalbinin nasıl attığını duymak isterseniz flamenko'nun o tutkulu ritmini ve bir gitarın hüzünlü melodisini dinleyin yeter. Ama durun, bu sadece başlangıç, bir de Toros dedikleri boğaların olduğu o meşhur adrenalin dolu festivalleri var. Düşünün, Barcelona'da Gaudi'nin o masallardan fırlamış gibi duran binaları arasında yürüyorsunuz ya da Madrid'in o hiç uyumayan meydanlarında hayatın akışına kapılıyorsunuz. İşte o zaman İspanya'nın neden böyle bir renk ve duygu patlaması olduğunu anlıyorsunuz. Tamam, bu kadar hareket, bu kadar sıcaklık yeter. Şimdi bambaşka bir yere gidiyoruz. Kuzeyin o serin rüzgarlarına, doğanın o sessiz ama bir o kadar da güçlü ve büyüleyici kollarına. Son durağımız Norveç. Bu sözler var ya, Norveç'i anlatmak için biçilmiş kaftan. Gerçekten de sanki bir masal kitabının sayfalarından fırlamış gibi bir yer. Doğa orada sanki bir sanatçı, hatta belki de bir sihirbaz gibi davranıyor. Gökyüzünü, yeryüzünü en inanılmaz renklere boyuyor. Zaten Viking efsanelerinin doğduğu bu topraklarda kendinizi bir destanın kahramanı gibi hissetmemeniz imkansız. Bir hayal edin. Gece oluyor ve gökyüzü yeşil ve mor ışıklarla dans etmeye başlıyor. İşte o meşhur kuzey ışıkları Aurora Borealis. Gündüz olduğunda ise kendinizi buz gibi suların şekillendirdiği o devasa, nefes kesen fiyortların sessizliğinde buluyorsunuz. İşte Norveç'in manzarası tam olarak bu. Bu kadar görkemli bir doğanın içinde insan ister istemez duruluyor, sakinleşiyor. O yüzden oradaki yaşam kültürü de gürültüden uzak, huzur dolu. İşte karşınızda üç farklı dünyanın tek bir karedeki özeti. Yolculuğumuzun bir nevi anlık fotoğrafı bu. Bir yanda çölde yükselen tarih, yani Mısır. Diğer yanda sokaklara taşan sanat ve tutku, yani İspanya. Ve son olarak gökyüzündeki ışıklarla gelen o inanılmaz huzur, yani Norveç. Düşünsenize, hepsi aynı gezegen üzerinde ama sanki bambaşka evrenler gibi, değil mi? Peki, bu süper hızlı turdan aklımızda ne kaldı? Sadece birkaç güzel görüntü mü? Tabii ki hayır. Çünkü her yolculuk bize sadece gittiğimiz yerleri değil, aynı zamanda kendimizi de anlatır. İşte şimdi işin en önemli kısmına geliyoruz.
Bu minik yolculuk bile bize aslında çok temel bir şey hatırlatıyor, farklılıklara saygı duymayı. Yani bizim normal kabul ettiğimiz şeylerin dünyanın tek gerçeği olmadığını anlıyoruz. Bizden çok farklı yaşayan, çok farklı şeylere inanan, farklı şeylere değer veren insanlar olduğunu görüyoruz. Ve belki de en güzeli ne biliyor musunuz? İçimizdeki o merak duygusunu, o keşfetme arzusunu yeniden canlandırıyor.
Ve böylece bu kısa yolculuğumuzun sonuna geldik. Ama şimdi asıl soru size. Dürüstçe cevap verin. Yarın sabah elinizde bir bilet olsa bu üç dünyadan hangisini seçerdiniz? Tarihin binlerce yıllık sırlarını fısıldadığı o gizemli diyarı mı, hayatın her anının tutkuyla yaşandığı o ateşli ritmi mi, yoksa doğanın o sessiz ama bir o kadar da büyüleyici huzurunu mu? Karar sizin. Bence üzerine düşünmeye değer.